Arkadaşlar mesela sizlere alt bölümündeki buz kalemini göstereceğim. Burada hemen kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Kaldığınız yerden istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Bu sefer sizlere buz kalemini almayı öğretiyordum. Arkadaşlar şimdi o canımızı alacağız. Burada arkadaşlar burası hep tamamlandı. Burası hep tamamlandı, kılıç tarafı. Şimdi biz bütün kalemlerimizi toplamaya çalışıyoruz. Sadece bir kalemimiz kaldı. O da buz kalemi. Buz kalemi kolay bulunan bir şey de değil. Yani bütün kalemleri bulacaksınız. En sonunda buz kalemini bulacaksınız arkadaşlar. En sonunda buz kalemini bulmak zorundasınız. Çünkü o en sonunda bulunan bir şey arkadaşlar. En sonunda onu bulacaksınız. Size sunuyorum. En sonunda o kalemi bulacaksınız. Sonrasında oyunu bitirebilirsiniz. Yarı, bütün yaratıklarla savaşacaksınız arkadaşlar. İsterseniz bana da sorabilirsiniz. Yaratıklarla savaşmamı istiyorsanız burada bu Epic iki'daki yorumlara yazın. Zaten şey kalemini almak için bir yaratıkla savaşacağız. Arkadaşlar şuradan hemen buraya geçiyoruz. Geçiş yapmamız lazım buraya arkadaşlar. İstediğiniz kadar can alın. Ama fazla olsun. Çünkü yaratıklarla savaşmanız lazım. Arkadaşlar birazcık don, bir şey olmaz. Arkadaşlar dikkat edin. Birazcık şuna gitmeyin. Artık gittiniz zaten arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Bu canı ben almak istemiyorum arkadaşlar. Siz de almak istemiyorsanız yorumlara yazın. O canı ben almayacağım. Şurayı açacağım arkadaşlar. Şurayı hemencik açıyorum. Şunu da kırayım. Arkadaşlar birazcık donabiliyor oyununuz. Bir şey olmaz onda. Şunu bir keseyim. Şunu kestim. Şunu da açalım. O kazma göstergesi bir işe yaramıyor arkadaşlar. Kılıcınıza elinize alın arkadaşlar. Ne olursa diye. Burası için buz kalemi lazım arkadaşlar. Orası için buz kalemi lazım. Şimdi biz hemencik buz kalemi alma yerine gideceğiz. Arkadaşlar gene şu yaratıklarla savaşacağız. Ama onlarla savaşmanıza gerek yok. Onları fake atabilirsiniz. Bakın. Bakın iyi izleyin. İzle. Şöyle fake atabilirsiniz ama biraz canınızı yiyecek mecburen. Şunlar hep sizi öldürmek istiyor.
Tam tersini siz onlara yapın arkadaşlar. Tam tersini onlara yapın. Onlar da ölsün çünkü. Öylece beklerseniz onlar öldürüyor ve en baştan başlatıyor sizleri. Çok kalem aldıysanız en baştan başlatıyor. Mesela yağmura kadar gittiniz. En baştan başlattı. En baştan kılıç kalemini almayı başlatıyor arkadaşlar. Siz onları yap onlara öyle boş boş yapmayın. Çünkü onlar sizi öldürebiliyor. Arkadaşlar size onu dediğim için özür dilerim. Onları fare demiştim. Yani size yani şu karaktere dedim. O, oyun oynadığınız karaktere. Siz bekleyin. Onlar da sizi öldürebiliyor. Arkadaşlar şöyle şuraya yağmur çizelim. Arkadaşlar bir tane yaratıkla savaşacağız. Şuradaki yaratıkla arkadaşlar. Bu yaratıkla savaşmadan bitmiyor iş. Bu yaratıkla savaşacağız. Arkadaşım mecbur. Şununla savaşmanız çok lazım. Şununla kılıçla savaşıyorum ben. Öldürebilecek miyim bakacağız. Arkadaşlar çok canım gidiyor. Ay ay ay. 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 Arkadaşlar. Ay. Kaç. Lan nereye? Nereye? Oh. Arkadaşlar kaçacağım. Kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçmanız lazım bundan çok hızlıca. Hızlıca kaçmazsanız o sizi hemencik öldürüyor. Arkadaşlar şöyle hemen çok şuraya ağaç çizelim. Ağaç! Ağaç! Ağaç çizelim hemen şuralara. O yaratık nihayet öldü be. Nihayet bütün canımı yedi. Resmen ya. Bütün canımı yedi. Şu canı da alalım bari. Bütün canımı yedi. O yaratık. Şu ana kadar. Bütün canımı yedi. Arkadaşlar o yaratığında siz dikkat edin. Çok dikkat edin. O yaratık çok öldürücü. Arkadaşlar şuraya hemen yumurtamızı çizelim. Arkadaşlar yumurtamızı çizdik. Gidiyoruz. Ama oradaki fareleri öldürmek istemiyorsanız şuraya hep ağaç çizin. Arkadaşlar şöyle ağaçımızı çizdik. Aha. Şuraya gelin. Hepsi ölüyor. Ama şunu ağacı büyütelim. Çünkü bunlar çok sürü halinde gelmeli.
Hepsi gelmeli arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Bu da öldü. Geldi. Çünkü bizi öldürmeyi istiyorlar onlar. Onlara öyle bakmayın. Onlar sizi öldürebiliyor arkadaşlar. Şunları hemencik açıyorum. Arkadaşlar şöyle hemen mavi anahtar yapalım. Hemencik bir mavi anahtar yapıyorum. Hemen açık mavi, açık mavi. Nerede, nerede, nerede? Şurada. Hemen şöyle bir anahtar çiziyorum arkadaşlar. Benim anahtar şekillerim böyle. Siz beğendiyseniz yorumlara yazın. Burayı da blue. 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 Buraya blue yazdık. Mavi olduğu için. Blue. Blue E yani. Blue'nun göstergesi. Buraya ağaçlarımızı çizelim. Dikkat edin şunlara. Aa! Anam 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 anam. Bunlar piranaları geçmeniz lazım. Bu piranalar çok can yetirici. Arkadaşlar can almak şuradan yasak arkadaşlar. Reklam izleyeceksiniz mecburen. Şöyle bütün canınızı şuna harcamayın arkadaşlar. Bütün canınızı ona harcarsanız olacakları düşünün. Öleceksiniz o zaman. Arkadaşlar. Undo arkadaşlar. Şöyle undo'muzu yapacağız. Şöyle şunları da çiz. Abicim oldu. Şöyle geçelim içeri. Buz kalemimizi alıyoruz arkadaşlar. Son canımızı da alacağız. Artık dondurabiliyoruz bunları. İyi olmuş. İyi olmuş dondurması da. Bunu kim yaptıysa dondurmalı yapmış. Şöyle donduruyoruz. Arkadaşlar şöyle işte onun yerlerini dondurun. Sonrası kolay arkadaşlar. Bir tane daha can alacağım. Ay. Arkadaşlar şöyle geçtim. İyi diye geçtim. Onların yanlarına da şöyle biraz geçelim. Geçtim arkadaşlar. Artık bütün yeşillikleri saçıyoruz doğaya arkadaşlar. Çok uğraşıyoruz bunun için. Epic two'nun altında bütün yaratıkları öldürüyorsunuz. Bütün iyilikleri saçıyorsunuz arkadaşlar. Artık o da o iç ses biri de ölüyor. Sonra bir yaratık geliyor, gene onu yaratıyor ama onu gene yaratıyor. Buradan hemen bir canımızı daha alıyoruz arkadaşlar. Sizi yaratıklarla savaşmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Şimdi örümcekle savaşacağım. En sona kalan iki yaratığı da en yarın yapacağız arkadaşlar. Şundan kaçtık.
Ona fake atmamıza gerek var çünkü o da bizim canımızı yiyor. Orada beklersek şuradaki canımızı da alalım hemen. Şuradaki canımızı ben unutmuşum arkadaşlar. Şuradaki canımızı da alalım hemencik. Şöyle alacağız şu canımızı da. Artık çok canımız oldu. Artık sekiz can var arkadaşlar. iki can almayacağım arkadaşlar. iki can almadan da bitirebiliyorsunuz oyunu. Çünkü iki can almadan bir, biri oyunu bitirmek yapmış. Sakın şuraya geçmeyin. O tüye. Oraya geçmeyin. Çünkü o tüy sizi en başa götürüyor. Yani tekrar başlatacaksınız. Buradan gittiğinizde yani uzun yol seçeceksiniz. Uzun yollara. Bir canımızı yedi. Ama ben de şimdi onu bir dondurmasını iyi bilirim. Vurmasını iyi bilirim. Arkadaşlar şöyle de canımızı alıyoruz. Onu dondurun. üç tane vurun ölüyor. Dondurun. üç tane vurun bakın. Dondurun, üç tane vurun. Hemen şöyle gidelim. Şöyle. Hemencik şöyle. Geçtik. Artık şuraya buz yapacağız arkadaşlar. Şuraya buz yapacağız. Burada işte bir yaratık çıkıyor. Örümcek mi yaratık? Bununla savaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Savaşacağız bununla. Nereye gelirse onu dondurun. Dondur. Dondur. Hop. Şöyle yandır. Dondur yandır. Hoppa. Dondur yandır. Dondur yandır. Böyle dondur yandır yapıyoruz. Arkadaşlar şöyle donduruyoruz. Yandır. Dondur yandır yapıyoruz hep. Şuraya. Şunu da şurada çıktı. Bu sefer de buraya yapıyoruz. Buraya ateş yaptık. O ölene kadar yapacağız. Gene yapıyoruz. Ateş donduru. Bu yöntemi yapmanız lazım. Onu öldürmek için. Başka yöntem yok. Kesinlikle. Öldü. Arkadaşlar burası açıldı kapı. Biz de hemen gidelim. Şu kazma kalemini şuraya kırıyoruz. Kazmamızla. Şuraları da açıyoruz. Ben şu kazmamızı biraz daha güzelleştireceğim arkadaşlar. Şu kazmayı biraz daha güzelleştireceğim. Şunu arkadaşlar. Şunu çize basıyorum. Böyle mi kazma olur? Undo, undo, undo. Arkadaşlar şimdi böyle kazma olmaz. Sil. Şöyle çizgisini yapalım. Hemen şöyle önce Ben bunda da yapmam. Şu iyi bir oldu. Arkadaşlar şu iyi bir oldu. Sonra şöyle yapıyoruz. Sonra içinde mora boyayalım. Şöyle. Sonra burayı da böyle. Şöyle. üç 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 üç. E, koyalım bunu da. Şimdi kazmamız lazım. Arkadaşlar bu yaratığı öldürmemi. Bu örümcek gene geliyor, yaratık örümcek. Arkadaşlar böyle gene ora kötülüğe saklanıyor. Oraya giriyor. Sonra böyle bir şey oluyor. Bunu sonra saklamama gerek yoktu. En sona şunu saklayacağım. O iğrenç şeyleri püskürsün arkadaşlar. Bir şey olmaz. Şöyle kabloyu yapacağız arkadaşlar. Hayır. Saldırmayacaksınız onlarla. Saldırırsanız ölürsünüz arkadaşlar. Saldırmak kesinlikle yok. Saldırmayın. Zaten. O böyle istediği kadar yapsın. Gene mi bozuldu? Arkadaşlar bir şey onu bozabiliyor. Şöyle şöyle şöyle. Oldu. Şöyle şöyle oldu. Olmadı. Şu kablomuzu doğru yapmamız lazım. Sonra şöyle getireceğiz. Böyle oldu ama şöyle mi yapacağım? Tamam, böyle yaptım ben. Herkes böyle yapamaz. Bazıları farklı yapar. Şöyle. Şunu karşılayalım hemen. Yazımıza engel olmasın. Hemen şunu şöyle salmamız lazım. Öldü. Evet sal. Şunu hemen salayım ben. Saldım şunu. Şöyle gidiyoruz. Şimdi bunu salmamız lazım. Arkadaşlar. Undo. Undo. Şöyle yapıyoruz. Şimdi burayı da kıracağız. Sonra tren, en sonunda treni yollayın arkadaşlar. En sonunda treni yollayın. Bütün işleri halledin. En sonunda treni halledin. Burayı yapamıyoruz arkadaşlar. Biz de hemencik Şunlardan geçiyoruz arkadaşlar. Şuradaki ağaçlı yeri yapacağız arkadaşlar. Şuradaki ağaçlı yeri biraz da sulayalım. Şu ağacı. Sonra şunu da suladık. Şimdi orayı açtık arkadaşlar. Oraya daha başkalarını geçti. Burayı da açacağız. Şöyle o size vurduğunda öyle yapın. Şöyle etrafınızda dizin. Sonra bak. Durun ya da. Şöyle şöyle şunu tekrar yapacağım. Şunu tekrar yapacağım. Şunu da hallettim. Arkadaşlar şimdi trene basıyoruz en sonunda. Hadi bakalım, bastım trene. Bu yolluyor böyle tren, tren gelir, hoş gelir. Lay lay lu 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 lay. Böyle gidiyor bu. Arkadaşlar böyle gidiyor, gidiyor. Buraya hemen geçelim. Şunu hemen o geldiğinde değiştirin. Arkadaşlar şöyle yukarı bakması lazım. Sonra düğmeye basın. O yukarı gidene kadar bekleyin arkadaşlar. O şuraya geldiğinde tam bir olacak. Evet, şimdi böyle yollamamız lazım. Yolladım. Sonra buraya geçeceğiz. O döndüğünde hemen şurayı kapayacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar şurayı kapayın. Ona doğru yapın. Son olarak son hamlesini yapın. Bitti. Öldü. Arkadaşlar şöyle derinlere öldü. Arkadaşlar şöyle öldü. Şimdi sizlere en sonunu göstereceğim. O zaman harika olacak. Şimdi en sonunu göstereceğim sizlere. Böyle geliyoruz biz buraya. Böyle bir en son yaratık bu. Arkadaşlar bunu yenmemiz lazım. Dondurun. Şöyle dondurun. Böyle bir, iki yapın. Bu bize bizi çıkarıyor bu. Arkadaşlar bu bizi hemen çıkarıyor. Ama birinci yaratık şey bitti. Arkadaşlar şöyle vurdu. Arkadaşlar, arkadaşlar şöyle vuruyorsunuz. Vurmanız lazım. Hay ay ay ay. Arkadaşlar bir saniye. Şuradan hemen canımızı alalım. Arkadaşlar bir saniye, çok canım az. Ne yapabilirim ki?
Arkadaşlar bana kızmayın. Çok çok canım az. En başa başlatmak istemiyorum. O yüzden onu yaptım. Son bir canım kalmıştı arkadaşlar. O yüzden onu yaptım yani. Bana kızmayın. Ben size her şeyi öğreteceğim. Söz. Öğreteceğim. Buradan hemen reklamı geçeceğiz. Buradan çarpıya basacağız. Hadi bassana. Ha, bastı. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuna vuruyoruz. Boss bize son olarak bunu yaratıyor. Gelsin şu. Bunu nasıl bize vurabiliyor? Sen nasıl bana vurarsın ha? Ben yenebilirim seni. Sonra şurası kazılıyor arkadaşlar. Şu ipe gittiğimizde arkadaşlar bitti oyun. Bitti. Vallahi bitti. Arkadaşlar bitti şu anlık oyun. Alt bölümünü bitirdim. Üst bölümünü de bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Çok çektim ama bitirebildim nihayet bunu. Şu an çok altın almışız. Oyunu kazandın diyor. Böyle böyle kazandık. Arkadaşlar. Şöyle hemen kapatıyoruz şunu. Arkadaşlar. Üst bölümü de iki bölümünü size öğretmiştim. Arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.